Final özelinde daha hareketli olduğu çok net gözükmekte.
Özellikle puanlamada sanki daha da hareketlenmeye başladı Serhat Gökmen.
Çünkü hareketli bir şeyi hareket ettirmek varken
Şimdi çok iyi bir hamle.
İşte
Ne hamle ama.
vay vay vay.
Nasıl bir hamle bu? Ne tırpan ve kazanıyor Ali Gürbüz.
ya
İnanılmaz. İnanılmaz.
benim üzerinde durduğum buydu. Ali gerçekten patlamasını yaptı. Bak yavaş gösterimde izleyeceğiz.
Hani
Kimsenin beklemediği
dedim ya, çok ekstrem bir şey olmazsa bundan daha ekstrem ne olabilir?
yavaş gösterimde bakın izliyoruz şimdi, dikkat edelim. Gene aynı Orhan Okulu'ya yaptığını gene aynısını yaptı.
Destek ayağını, destek ayağını yerden çok iyi kesmiş.
Gene o, tebrik etmek lazım bu defa. Bakın sağ ayağıyla tırpanı bir attı. Demek ki çok e, Serhat Gökmen çok boş.
Ka- kas bir an paçasını da yakaladı, hemen söktü. Benzer hamle Yusuf Can Zeybek'ten şimdi bir kez daha yakalamıştı. Şimdi bir kez daha paçada. Orhan Okulu kritik bir noktadayız. Orhan Okulu'nun sağlam bir tutuşu var mı? Sökülüyor. Bir kez daha paçada. Yine söktü. Geri adımlıyor yine Yusuf Can Zeybek. Kasnakta sağ eli Orhan Okulu'nun zorlanabileceği pozisyondan kurtardı kendisini. Bariyerlere kadar geldi müsabaka. İkinci ihtar uyarısı geldi. Sen söylemiştin Şener Sar.
Evet, Yusuf Can Zeybek'te yorgunluk devam ediyor. Orhan Okulu bildiğimiz klasik oyunlarını devam ediyor ve bundan sonuca gidiyor. Ve bunun sonucunda ihtar verdi rakibine.
Paçalara daha kolay ulaşmaya başladı Orhan Okulu. Yine paçaya doğru hamle. Benzer hamle Yusuf Can Zeybek'ten söktü. Dış kasnak. Şimdi bir kez daha bastırdı. Paçadan yakalamış durumda Yusuf Can Zeybek. Arkasına geçme çabası.
Orhan, Orhan aldı.
Orhan Okulu kazanıyor.
Evet.
Orhan Okulu kazanıyor. Bastırarak puan aldı. Tam elli altıncı dakikada Orhan Okulu baş pehlivanlığı.
Kaldı. Serhat Gökmen karşılıyor. Orhan Okulu bir anda hareketlilik var. Arkasından kol geçti. Şimdi arkasından hamle yapma çabası içerisinde Orhan Okulu. Üstüne basabilecek mi? En kritik anlarından biriyiz şu anda. Birindeyiz şu anda karşılaşmada. Serhat Gökmen paçadan yakalamış durumda. Orhan Okulu birdenbire yükleniyor. Şimdi Serhat Gökmen avantajlı pozisyonda. Bir tur attırdı. Arkasına geçti. Tam bir üstünlük sağlayabilmiş değil. Yıktı. Kazanamadı mı? Henüz bir galibiyet yok. Ama şimdi kazandığı ilan ediliyor. Serhat Gökmen kazanıyor. Şimdi tek daldı. İndirdi bacaktan. Sonrasında sarıyor. Arkasına geçti. Ama Orhan Okulu'nun sakatlığı var. Dizini tutuyor. Dizini ya da bacağını. Umarız ciddi bir durum söz konusu değildir.
Dizini yere vurmuş olabilir. Bir anda o dalışı o da beklemiyordu.
Çok etkiliydi.
Beklemiyordu, evet.
Kazık. İsmail Balaban'dan Orhan Okulu'nun başını iyice bastırıyor. Kazığa yöneldi.
Bu tempoda giderse güreş puanlamaya kalır mı, o da muamma.
Şimdi bir de koltuk altından yöneldi.
Şu anda ters boyundurukta baskı uyguluyor İsmail Balaban.
Bir kez daha benzer hamle. Kez sağ eliyle dış kazık. İyice bastırdı rakibinin başını yere doğru. Dış kazıktan sonuç alabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Paçaya doğru da yöneldi. Orada iplerle uğraşıyor.
Eğer iki paçayı da yakalayıp da kaldırırsa hiç görmediğimiz bir oyunu görebiliriz.
İpleri eline alma çabasında.
Onun adı da Patlangoç. Oyunu deneyecek mi? Hayır. Sol eli paçada, sağ eli kasnakta.
Şimdi yerden sökme çabasında olacak İsmail Balaban. Bir an Orhan Okulu'nun soluna doğru yüklendi. Sonuç alamadı. Bir hamlesi daha olacak mı? İpler elinde. Bir kez daha yükleniyor. Sökme çabasında İsmail Balaban. Orhan Okulu iyice yayılarak ağırlığını dağıtma çabası içerisinde.
Makas aralığı yüzde elli iki yüzde kırk sekiz orana doğru açılmaya başladı Faruk Mutkan. Bu fiziksel ve mental üstünlüğünü Orhan Okulu'ya hissettirdiğinin göstergesi İsmail Balaban'ın.
Her an sonuç alabilir. Bir kez daha yüklenecek gibi görülüyor. Orhan Okulu karşılık verme çabasında. Başını bacakların arasına almasına izin vermiyor.
Çünkü keçi dikmesi oyununu yapabilir. Paça kazık deneyecek.
Şimdi bacak kazık yüklendi, butladı, atabilecek mi? Yükleniyor. Kaçmasına izin vermedi. Şimdi sardı. Sarma kırıya girdi. Koltuk altlarından kapanla karşılık verme çabasında Orhan Okulu.
Sarmadan gerdanlıyor.
Şimdi kendisini hareketlendirerek kılçık atma çabasında İsmail Balaban her an sonuca gidebilir.
Her an sonuca gidebilir.
Gerdanladı şimdi. Yüklendi. Önce soluna, şimdi sağına. Bir kez daha soluna.
Çok büyük bir baskı uyguluyor.
İyice yüklendi. Şimdi çevirme çabasında. Bitirmek üzere. Şimdi yükleniyor. Müsabaka tamamlanmak üzere ve tamamlanıyor. C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde dördüncü ayakta baş pehlivan İsmail Balaban Orhan Okulu ilk kez finalde kaybediyor bu yıl. C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde üst üste üçüncü kez finalde yer alan Orhan Okulu sekiz puana ulaştı ve zirvedeki Orhan Okulu kırk yedi puanda. Ali Gürbüz dört puan aldı bu organizasyondan, otuz iki puana ulaştı. Bu ikilinin ensesinde artık İsmail Balaban var. Üçüncülük sırasında tek başına. Mustafa Batu ve Serhat Gökmen buradan aldıkları puanla yirmi dört puana ulaştılar ligde. Onlar da dördüncü sırayı paylaşıyorlar. Aslında bu şekilde oluşmuş durumda.
Evet.
İlk sekizin ne kadar önemli olduğunu C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde iyi biliyoruz Kırkpınar için.
Ekip Kırkpınar için evet.
Bu da ayrıca bir detay.
Şimdi ben şöyle bir yorum getirmek istiyorum. Yıllar Yeşil hamlesini, dalma teşebbüsünü yaptığı anda hemen boyundurukla, boyundurukla karşılık veriyor.
Orhan müdafasını yapıyor.
Rakibini bloke ediyor. O çok büyük bir avantajı Orhan'ın.
Protokol tribününe kadar sürdü adeta rakibini. Mehmet Yeşil Yeşil'i Orhan Okulu yönlendirdi. İşte şimdi pasif kararı geliyor.
İşte bahsetmiş olduğum senaryo buydu. Faruk Mutkan bu saatten sonra bu dakikadan yöne doğru evrildi.
Üç ihtarda
Telafisi olmadı, olmadığı anlardayız.
Ben şimdi
üç ihtarda sonuçlanır mı? Tabii bu da bilinmez ama büyük bir avantaja sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz Orhan Okulu'nun.
şimdi burada dananın kuyruğu kopacak. Çünkü Mehmet Yeşil Yeşil bu iki ihtarın dezavantajını Karşı atağa her an geçebilir. Orada Orhan kontra atakla sonuca da gidebilir.
Dikkatle takip ediyoruz mücadeleyi. Boyundurukta tuttu Mehmet Yeşilyeşil'i. Şimdi dıştan kasnak ve paçaya doğru hamlesi var. Orhan Okulu'nun pek bir açık olduğunu görüyoruz. Karşılık verme çabasında Mehmet Yeşilyeşil. O da bacaktan yakaladı. Bir an çekti kendisine. Hem paçada hem kasnaktan. Bacak bir ikisini de birbirinden uzaklaştırıyor. Şimdi Orhan Okulu arkasına geçme çabasında ama bacaktan sağlam bir tutuş var mı?
Şimdi bitti, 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 bitti.
Geçti arkasına ve kazandı Orhan Okulu. Orhan Okulu.
Orhan Okulu bastı.
Orhan Okulu. Baş pehlivanlık unvanını elde ediyor. C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi üçüncü ayakta Şahinbey Belediyesi Yağlı Güreşlerinde.
Orada çok iyi bastırdı Orhan. Çok akıllı.
Arkasına geçme çabası. Ali Gürbüz geçti. Üstte Ali Gürbüz.
Budamak isterken boşa düştü adeta İsmail Koç.
Şimdi bakalım nasıl bir hamle yapacak. Oturarak karşılık verdi İsmail Koç. Kündeye gidiyor. İç kazıkta şimdi yükleniyor. Ters çevirme çabasında. Bacaktan yakaladı İsmail Koç. Hamle yapmasına imkan tanımama çabasında. Şimdi iç kazıkta bir kez daha. Ali Gürbüz sonuca gitme çabasında. Bacağını rakibinin arasına da aldı. Ve şimdi acaba serptirme yapabilir mi? Ensesinden iyice bastırdı. Kılıç sağa doğru yöneldi. Elini tutuyor Ali Gürbüz rakibinin. Ensesini bastırıyor. Oturarak İsmail Koç hamle yapmasına izin vermeme çabasında tutuyor rakibini Ali Gürbüz.
Ali Gürbüz savuşturdu, savuşturdu, o açığı buldu, bastırdı. İç kazığı yakaladı. Serptirmek istedi. Ama toparlandı İsmail Koç.
Şu anda iyice kapanmış durumda. Ali Gürbüz bileğiyle boşluk arıyor. Bacaklarını uzakta tutarak da aynı zamanda rakibinin karşı hamle yapmasına engel oluyor. Dış, kas, dış kazıkta
İsmail Koç güreşte hiç istemediği bir noktaya geldi. Alta düştü. Buradan kalkmak isteyecek ama açık vermeden kalkabilecek mi? İşte soru bu.
Ali Gürbüz buna izin verecek mi? Açığı yakalarsa nasıl bir sonuç alacak hep birlikte göreceğiz. Dış kasnakta şimdi. Uzak tutuyor paçaları Ali Gürbüz aynı zamanda. İçe yöneldi. Bastırıyor ensesini rakibinin. Bütün ağırlığıyla da yükleniyor. Bir kez daha kaleye döndü. Kıpırdayarak, hareketlenerek İsmail Koç hamleyi boşa çıkarma çabasında.
Ali Gürbüz'ün soluklanması için de çok çok iyi bir fırsatı yakaladı.
Paçaya hamleleri dikkat çekiyor. Bir hayli uzun kolları İsmail Koç'un güçlü. O hamleyi de iyi savuşturuyor Ali Gürbüz. Çok dikkatli.
Buradan sonuç alabilecek mi hep birlikte göreceğiz. Sağ dizine yüklendi. Oradan destek alıyor. Paçayı da yakaladı. Şimdi paçadan sonuç alabilecek mi? İç kasık. Bilekten yakaladı. Yükleniyor. Soluna doğru devirme çabasında rakibini. Şimdi indirdi. Gidiş var mı? Tam anlamıyla bir de kepçeliyor ve kazanıyor. Ali Gürbüz başpehlivan.
Aradı, aradı.
İsmail Koç'a üstünlük sağladı. Ve C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin altıncı ayağında başpehlivanlığı elde ediyor.
Faruk, bakın güreşte ben şuna katılmıyorum Faruk. Böyle anketlerle yok yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz. Ali Gürbüz bütün yer güreşini bekliyordu. Yüzde kırk dokuz, yüzde elli bir. Ben elli yıllık bu güreşin içindeyim. Hiçbir zaman güreşte birisinin yüzde kırk dokuz, yüzde elli bir avantajlı olduğunu söylemedim ve söylemem de. Bura, sonunda güreş bu. Ali Gürbüz'ün tecrübesi bakın işte burada.
De Ali Gürbüz yine ders niteliğinde bir sonuca imza attı. Bunu nasıl yaptığıyla ilgili olarak kendisinden kuşkusuz çıraklar birebir bilgi almak için yarışırlar ama şunu izlemeleri bile önemli bir kazanım sağlayacaktır. Ali Gürbüz baş
Yine kasnaktan inanılır gibi değil.
siliyor.
O az önceki pozisyona bir kez daha yaklaştı Ali Gürbüz.
Acaba bu defa çare bulabilecek, sonuç alabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Sol koltuk altını deneyebilir. Hüseyin Gümüşalan.
Şimdi denedi ama yine sonuç alamadı. Karşılık veriyor. Çok güçlü bir biçimde Hüseyin Gümüşalan.
Vay vay vay. İnanılır gibi değil.
Sanki bir şablon gibi değil mi? Ali Gürbüz'ün bu hamleleri ikinci kez denedi.
Ama
Bakalım bir kez daha o deneyecek mi? Şimdi karşısına geçme çabasındaydı Hüseyin Gümüşalan. Daldı bir anda.
künde pozisyonda.
Arkasına geçti. Künde pozisyonu aldı. Hüseyin Gümüşalan mı Ali Gürbüz mü? Ve Hüseyin Gümüşalan alma çabasında. Paçadan yakalayamadı. Attı!
Ali Gürbüz.
Ama Ali Gürbüz kılçıkla kazandı.
Vay vay vay.
Müthiş bir bitirişti. Bu finale yakıştı.
Ali Gürbüz'ü hep oyun yaparken, sonuca giderken anlatırken ilk kez kontra bir oyun yaptığını gördük.
Hüseyin Gümüşalan
Künde pozisyonunda Hüseyin Gümüşalan'ı havada kılçık yapmış, havada.
o bacakta Şener Usta'nın ifade ettiği gibi
Evet, evet. Kat, katılıyorum. Ayak da var içeride. Ee, Sayın Tosun. Ayağa dikkat edin bakın şurada.
işte o ayağıyla atıyor aslında hamleyi yapan Ali Gürbüz oluyor. Yani belki kündeyi Hüseyin Gümüşalan attı. Onun ivmesiyle Ali Gürbüz sanki hamle yapmış gibi görülüyor ama şu bacakta, içerideki o bacak çok kritik hamle.
Sol ayağında da güç almış Ali Gürbüz. O kılçığı yaparken
Müthiş bir galibiyet elde etti Ali Gürbüz gerçekten de.
Çok çok büyük bir baş pehlivan.
Hüseyin Gümüşalan'ı final.